Hakan!
Hakan!
Hakan abi!
Varol, biri bana mı sesleniyor yoksa bana mı öyle geliyor ya?
Hakan abi bir bak ya.
Sana sesleniyorlar Hakan, sana. Da niye sana sesleniyorlar pek anlamadım vallahi.
Kim bunlar?
Ya benim mahalleden arkadaşlar ya. Yani genelde böyle konuk geldiğinde sürekli beni çağırırlar da neden seni çağırıyorlar pek anlamadım ama dur bakalım.
Ee, ne istiyorlar peki?
Bilmiyorum da öğrenirim şimdi ya. Kardeşim ne istiyorsunuz ya? Ne adamlarsınız siz ya? Ne oldu şimdi benim sıram geçti. Hakan'a mı dadandınız? Böyle konuklara falan mı sarmaya başladınız ya? İnanamıyorum size ya.
Sen tanıyor musun şef bu adamı? Kimsin birader sen?
Yok ya. Bilmiyorum abi, daha önce hiç görmedim ben.
Kimsin oğlum sen ya?
Böyle lavuğa benzer bir tipi var ama çıkartamadım.
Evet evet evet.
Ya birader sen bir çekin de Hakan abi gelsin ya.
Bak bak beni tanımamazlıktan geliyorlar.
Hakan abi çağır bize.
Ben geçen hafta bunları acayip bir böyle <laughs> acayip bir şaka yaptım bunlar.
Abi.
Bozuldular. Şimdi tanımamazlıktan geliyorlar. Ne ya? kırk yıllık arkadaşınızı tanımıyor musunuz ha? Elle elle ne oldu?
Yok ya. Sen onu geçen hafta düşünecektin. Çağırsana abi Hakan abi.
Çağırsana oğlum, bakma öyle ya, Allah Allah.
Efendim arkadaşlar buyurun.
Hakan abi. Abi selamlar. Abi var ya sen bu Varol'un programına katılmakla hiç iyi yapmadın abi ya.
Yapmadın abi.
Abi bu, bu iki yüzlü, bu riyakar vatandaş var ya abi. Kahveye gitmiş anlatmış abi. Demişler ki buna kanaldan bu hafta konuk olarak Hakan Yılmaz'ı çağır demişler.
Evet.
Ee,
Abi ama bu da tutmuş ne demiş biliyor musun? O demiş yani demiş ben istemedim onu demiş. O berbat bir oyuncu demiş. Ben hiç sevmem onu demiş.
Ha, mecbur kaldığım için çağırdım onu filan demiş yani.
Ha sonra konuk bulamamış. Kimse gelmemiş tabii bunun programına. O da mecburen seni çağırmış abi. Haberin olsun.
Evet abi, haberin olsun yani.
yapma ya.
Tanı yani.
Doğru mu bunlar Varol?
Yok canım Hakan ya bu geçen hafta ben bunları kızdırdım diye yapıyorlar. Öyle şey yapar mıyım ya? <laughs> Ayıp ediyorsun ya.
Umarım öyledir. Dediğin gibidir.
Sakın inanma Hakan abi.
Öyle ya.
Bu herifin hayatı yalan ya. Zaten çok küçükken de yalancıydı bu animasyon delisi.
Evet evet Hakan abi, sakın inanma. Bak bize inanmazsan git kahveci Hüseyin abiye sor. Vallahi bizde yalan yoktur abi.
Yok abi yani inan- inanmıyorsun değil mi? Bunlar bırak ya. Beş para etmez.
Peki abi peki durdursanıza çekimi ya.
Ya Hakan yok vallahi yanlış anlıyorsun ya. Şey yapma yani.
Ayıp Varol, vallahi ayıp ya. Ya bırak abi bırak.
Hakan, Hakan, Hakan.
Ya dur.
Abi ne yaptınız ya? Sizin gibi arkadaş olmaz olsun ya. İnanamıyorum size ya. Ne yapacağım ben şimdi? Sizin yüzünüzden ne konuğum kaldı ne şeyim ya. Tadım tuzum kalmadı ya. Siz görürsünüz ama ben size haftaya yapacağımı biliyorum. Dur dur. Bak hala oradasınız. Ulan geliyorum lan şerefsiz.
Ulan geliyor geliyor.